Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pes 2021 mobilde online maçla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikte yine bildiğiniz sıradan online maçı oynayacağız. Şöyle sistem rakibimizi belirlesin. Bakalım kaç puanlı bir rakip gelecek. 1288 puanlı bir rakip geldi. Ona da başarılar diliyoruz. Şimdi şöyle moral durumuna bakalım. Gullit yükselişte gelmiş. Maldini de yükselişte gelmiş. Aslında Koulibaly yerine Maldini'yi koyabiliriz ama yok, gerek yok ya. Tamam, iyi böyle takım. Messi değiştirip Gullit koyacağım. Çünkü rakip güçlü geldi zaten. Formamız, biz şöyle deplasmandayız zaten. Galiba öyleyiz. Yok, rakip deplasmanmış. Rakibin takımına da şöyle bakalım. Mbappe'si, Forlan'ı, Beckham'ı, Wijnaldum sanırım o soldaki. Vieira'sı falan var. Güçlü bir takım var. Bakalım rakip nasıl oynayacak. Umarım bağlantı sorunu olmaz. Size de seyir zevki yüksek bir maç diliyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl bir mücadele olacak. Heyecanla bekliyoruz. Ya hadi kardeşim, dolaylı serbest vuruş falan geç bunları ya. Biz zaten vuruyoruz her attığımızı. Ve arkadaşlar evet aynen öyle. Biz ev sahibiymişiz. Bakalım. Maç günü 2 diyor lan. Ben bugün başka maç yaptım mı ki? Hiç hatırlamıyorum. Mbappe'nin vuruşuyla maça başladık arkadaşlar. Patrick Vieira. Gullit. Gullit evet, çok acele ettik. Ronaldo. Ronaldo. Şimdi Nedved. Cristiano Ronaldo. Bir yine acele ettik. Şimdi Beko tuttuk orayı. Şimdi Patrick Vieira ortayı tuttuk. Oh be Vieira, nasıl alamadın onu? Şimdi Forlan. Bir şeyler olacak orada. Biri kaçıyor. Böyle böyle şöyle tut orayı. Evet, o bizde top. O top bizde artık. O bizde ama. Hoca foul yani. Hani ben görüyorum, senin de görmen lazım. Evet arkadaşlar, bugün agresif oynayacağız. Bugün var ya. Bakın şimdi bak bak. Nasıl oynuyorum bak. Oliver Kahn. Nedved. İndir onu lan hadi. Bugün ya Patrick Vieira da abi. Koymuş oraya Vieira'yı. Hiç bok yemiyoruz ki. Lan oğlum Mbappe'ye attım ya. Bir kere istediğim yere atın şu topu ya. Bir kere ya. Bir kere lan, bir kere. Beko. Oğlum oraya değil lan. Bek adamını atıyorum mal. Neyse tamam, sakiniz ya. Sinir yok. Forlan. Forlan. Kaleci. Oliver Kahn. Harikasın bebeğim. Hocam ne oluyor ya? Ya bırak oynayalım. Kontraya çıkacağız ya. Hemen durdur kodumun oyunu. Bir sal bizi be. Sokacağım ha. Robertson. Koulibaly.
De Paul, Gullit, Arnold, Mbappe, AŞ orada görebiliriz. Çok acele ettik. Orada biraz topu saklamamız lazımdı. Koulibaly hadi lan hadi ya. Üf, Allah'ım ya Rabbim ya. Hiçbir şey şu an var ya. Ya momentum abi. Başka bir şey olamaz. O ne lan öyle? Aptal saptal Evet iyi bari acele ettim. Yine acele ettim. Şurada De Paul hemen döndük sırtımızı. Siz siz olun, herkese sırtınızı dönmeyin arkadaşlar. Arnold, De Paul, Mbappe 2'ye 1'lere bak. 2 ah be. Evet yani alması çok içtendi zaten. Gullit, Arnold, Cristiano Ronaldo. Bu Arnold'un ortaları var ya, bu Arnold. Bu Arnold var ya, bu var ya, bu adam başka bir şey ya. Bu orta değil abi, bu başka bir şey yani. Bu nasıl bir orta lan o? İzle, geçme bak bir. Sen de çok sevdin ortayı bak, gördüm. Yani inanılmaz bir şey abi. Şu bek adamlarında falso ve yerine orta varsa inanılmaz oluyor ya. Roberto Carlos da çok güzel orta açıyor. Keşke basmasaydım. Bazen böyle durumlarda basmayın arkadaşlar bir şey. Vieira falan mesela o topu vermez kolay kolay. Cristiano Ronaldo, Robertson, Mbappe. Şimdi Vieira, Mbappe, biraz acele ettik. Gullit alabilirsin. Tamam biz de. Koulibaly sakin. Şimdi şurada De Paul gördük. Patrick Vieira, Gullit. De Paul kontrol etme, tek pas. Şimdi Vieira alabiliriz. Alabiliriz. Koulibaly sen. İyi ki Maldini'yi almadım lan. Keşke Maldini'yi alsaydım. Keşke Maldini'yi alsaydım. Beko, Beko, Beko. Kale ne yapıyorsunuz oğlum? Beckenbauer'a nasıl çarpmadı o top ya? Çarpsın diye koydum oraya. Çektim daha doğrusu. Gullit vurur. Kafa, hava hakimiyeti çok yüksek Gullit'in. Net indirirsin. Kylian Mbappe. Mbappe. Mbappe bunu gol at Mbappe. Mbappe hadi. Ya abi interneti görüyorsunuz değil mi? Ya sokacağım ya. Abi biz nasıl gole giderken kasıyor bu? Ya çok güzel ataktı ama hakkımı yedi ya. Hakikaten bu oyun serverları sokacağım. Ya çok güzeldi. Mbappe ile o çift dokunuş çok iyiydi ya. Ya gol olsun isterdim hakikaten. Ronaldo'ya da atacaktım aslında da. Keşke atsaydık ya. En azından 2-0 olurdu. Ama Mbappe çok hak etti o golü abi. Ben hep böyle gol atmak istemişimdir arkadaşlar. Çift dokunuşla böyle kontrada son adamı geçip hep böyle bir gol atmak istemiştim. Oyun Allah cezanı versin. Rakiple kaynaklı bir şey değil. Bu oyunun serverları, sokacağım serverlarına bunun.
Ya kale hiç çıkma, tamam mı? Ne çıkacaksın ki anasını satayım? Sen de haklısın. Kodumun oyunu. De Paul. Şimdi Ronaldo. 2'ye 1 Patrick Vieira, evet ayağının dışıyla atacağını tahmin ettim. Cristiano Ronaldo keşke ara pas yapsaydı. Cristiano Ronaldo olmadı. Gullit. Olmadı. Bir şekilde olacak o golde. Hadi lan. Şimdi Nedved. Oğlum hadi Arnold. Koşuyorsun duruyorsun. Robert olmuş lan o. Hakikaten Arnold nereden çıktı? Nedved. De Paul olmadı. Basın abi. Şimdi şöyle Gullit. Dur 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 Beko. Dur Beko. Dur dur. Bir dur. Bir dur Beko. Ananı göğsüm nasıl ağrıdı şu an var ya. Rakip durdurdu oyunu. Ananı avradını. Ara sıra oluyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Böyle kalbim sıkışıyor ya. Acıyor böyle. Ay. Geçiyor yavaş yavaş. Evet geçti. Şimdi şöyle. Ananı geçmedi. Messi alalım oyuna. Değişiklik olsun. Yeni kanlar girsin oyuna. Yorulmadılar da işte. Ah ananı. Şu an tabii siz farklı şeyler düşünüyor olabilirsiniz ama gerçekten göğsüm ağrıyor. Yoksa kimseye vurdurmam arkadaşlar. Rahat olun. Oliver Kahn şimdi. Koulibaly yukarıya atacak. Robertson. Her konuştuğumda nefes alıp verdiğimde acıyor ya. Çok kötü bir şey bu. Yaşayanlar bilir. Şimdi Messi ananı avradını hala acıyor ya. Konuşamıyorum ki abi. Konuşunca da acıyor. Mbappe atarsa gol. Ya abi sokacağım ya. Konsantre olamadım ki şu an hala acıyor. Tabii biz sevindik, o da sevinecek, haklı. Biz Ronaldo ile gol attım, ben sevinmeden duramıyorum abi ya. Vallahi billahi. Ronaldo'nun sevinci çok güzel. Bir de Ronaldo frikiklerde çok güzel duruyor. Yani Ronaldo'nun tadından yenmiyor ya. Oyunda hakikaten çok iyi. Yapmışlardı Ronaldo'yu. O yüzden az önce gol kaçırdık onun yüzünden. Beyinsiz mal. Nasıl atamadı onu ya? Ters ayağına denk geldi diye atamadı herhalde. Devamında Gullit de atamadı da. Yani o yine benim hatamdı bir nebze. Cruyff. Cruyff ya. Sokamıyorum ki ya. Oğlum dur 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 dur. Lan iptal ettim. De Paul Mbappe'yi tut. Mbappe'yi tutun. Hadi Arnold tutma götünü başına. Hadi oğlum. Şimdi Greenwood hadi lan. Cruyff. Johan Cruyff çık kale. Hadi kale çık. Johan Cruyff. Johan Cruyff. Ya abi demiyorum boşuna Johan Cruyff candır diye ya. Helal olsun lan Cruyff. Çok güzel goldü. Temiz. Bir an fazla bastım sandım ama kaleye abancı attım da dibine girmedim. Girsem <laughs> onun var ya ben anasını avradını. Mbappe atacak. Çok belli oraya atacaktı. Durduramıyoruz ki kodumun. Vur şuna ya.
Arnold, Koulibaly, De Paul. Kedinin fareyle oynadığı gibi oynuyoruz. Messi, Patrick Vieira. Şimdi Greenwood. Nedved çekemedik. Foul. Hoca foul değil mi? Allah rızası için ya. Şimdi De Paul tuttuk orayı. Bir şekilde aldı topu da. Greenwood. Cruyff. Cruyff. Hadi ya, ne oldu? Oğlum basamadım ki ya. Güzel oynuyoruz ama iyi. Oradan geçtiyse o top bizim zaten hayatımız kayar. Koulibaly tut orayı, hiç basmayacağım. İyi ki de basmadım. Bak gol yiyeceğiz. Görüyorsun değil mi? Hadi lan vermeyelim şu maçı. Hadi Robertson ya. Oğlum ya son dakika olur mu lan bu? Forlan. Çıkarmadım mı oğlum Forlan'ı? Değişiklik de yapmamış. Ölü Forlan'dan gol yedik ya. Allah kahretmesin. Ama şu santradan belki atarız diyeceğim. Ama oyun planına sokayım senin. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Rakip oyunu durdurmayı seviyor. Gerçi daha adam ilk defa durdurdu da. Abi hala ağrıyor ya. Şu maç bitsin arkadaşlar bir an önce. Kaç kaç bitiyorsa bitsin. Bakalım ne olacak. Değişiklik yaptı. Forlan'ı şimdi çıkarıyor herhalde. Sokacağım ya. Şimdi mi çıkar oğlum? Ah be Kroy. Adamsın lan. Lan oğlum. De Paul alırsın ama ya. Hadi ama oğlum. Ya o da ne? Bitti mi lan? Abi nasıl bitti ya? Hiç uzatma vermedin mi? Hay sokacağım son dakika Forlan, Allah cezanı vermesin ya. Ama ortada maçtı ya. İyiydi, o da iyi oynadı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şöyle puanımıza bakalım. Kaç puan düşecek beraberlikte. Yine 4 puanımız boşa gitti ya. Allah kahretmesin. Evet arkadaşlar. Ya sürçülisan ettiysek affola. Küfür ettim son dakikada falan. Rakipten de özür dilerim. İzliyorsa eğer. O da yorumda istediği gibi küfür edebilir. Sıkıntı yok. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Bay bay.